Çok değerli takipçilerimiz, bu birkaç gündür ortaya atılan bir iddia var ve bu iddia neticesinde bize gelen sayısızca mesaj var. Bunun karşılığı var mı diye, gerçek mi diye. Neydi bu iddia? Güya Fransa'da 800 bin kişiye bir af çıkacakmış. Yani 800 bin kişi oturum alacakmış. Bu iddialarla ilgili bize bir video attılar. Dilerseniz bu videoyu beraber bir izleyelim.
Bulunan 800 bin kişiye, kaçak durumda olan, iltica başvurusu kabul edilmeyen kişilere oturma ve çalışma müsaadesi verecek. Bununla ilgili yasa teklifi Fransa Meclisi'ne geldi. Peki detaylar neler? Önümüzdeki günlerde çıkması beklenen bu yeni yasaya göre iltica başvurusu reddedilen kişilere ikinci bir kez değerlendirme şansı verilecek. Yani örneğin vatandaşın iltica başvurusu reddedildi. Gel diyecekler, bir daha başvur, bir daha bakalım diyecekler.
Tabii biz de bu videodan sonra belki gözümüzden kaçmıştır diye biraz araştırdık. Fransa medyasını araştırdık. Bazı hukukçu arkadaşlar var, onlara sorduk. Tercüman arkadaşlara sorduk. Böyle bir şeyin kesinlikle olmadığını gördük. Böyle bir şeyin olmadığını duyduk. Buradan da size söylüyoruz. Böyle bir kanun, böyle bir yasa kesinlikle yok. Araştırdık. Araştırmalarımıza rağmen böyle bir şey kesinlikle çıkmadı. Arkadaşlar, medyada, özellikle de sosyal medyada çıkan her habere itibar etmeyin. Bu haberi biz versek bile bunu iyice araştırmanızı tavsiye ediyorum.